Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir piyasa analiz videosu ile beraberiz. Videoya başlamadan önce lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bildiğiniz gibi dün GDP verileri geldi. Amerika'nın 3. çeyrek büyüme verileri ve beklentinin oldukça üstündeydi. Beklenti %3.3 iken veriler %4.3 geldi. Tabii bu aslında güzel, pozitif bir işaret. Yani Amerika gayet güzel büyüyor, bir sorun yok gibi görünüyor. Ama bu verinin doğruluğunu, güvenilirliğini sorgulayan analistler de oldu arkadaşlar. Çünkü çok böyle bakın beklentinin oldukça üstünde olduğu için ve geçtiğimiz 2 ayda Amerikan hükümetinin kapalı olduğu süreçte toplanan veriler ne kadar sağlıklı olur gibi şüpheler de var. O yüzden hani bu verilere de böyle piyasa ilk başta çok güvenemedi ama sonra pozitif veri pozitif veridir diye düşündüler. Ve piyasa hafif de olsa tekrardan pozitif olarak kapattı günü. S&P 500'e bakacak olursak bakın şu an bugün de %0.25 civarı yükselerek tüm zamanların zirvesine geldi şu an ve 6.921 dolar direnç seviyesini yukarı kırmaya çalışıyor. 6.959 dolar Fibonacci altın oran seviyemiz demiştik. Yani benim yıl sonu hedefim de burasıydı. Benim 7000 hedefim hiç olmadı. Ben hep 6900 küsurları göreceğimizi düşünüyordum uzun zamandır ve yılı 6900 seviyesine geldi. Yani burayı görerek kapatacak gibi görünüyor. Elbette yıl sonuna doğru belki daha da yukarı gidebilir. Belki 7000'i de görebiliriz Noel Baba rallisiyle beraber veya tam tersi Noel Baba rallisi olmaz ve buradan böyle bir kar satışı görerek yılı kapatma ihtimalimiz de var. Ama benim şahsi görüşüm Noel Baba rallisinde göreceğimiz yönünde. Yalnız arkadaşlar şu an bildiğiniz gibi Wall Street Noel tatilinde ve piyasa daha çok böyle küçük yatırımcının işlemleriyle yukarı gidiyor. Dolayısıyla önümüzdeki hafta Wall Street tatilden döndüğünde böyle kar satışları görebiliriz. Hazır her şey yükselmişken tekrar biz biraz kar alalım gibi düşünebilirler. Dolayısıyla pazartesi ve salı böyle biraz geri çekilme, sonrasında yılın son günlerinde tekrardan bir rally denemesi olabilir diye düşünüyorum. Şu an geldiğimiz yer kritik bir direnç seviyesi 6921 ama bugün bu seviyenin üstünde kapanış yaparsak o zaman 6959 Fibonacci seviyesinde göreceğiz diye düşünüyorum. Zaten oraya da çok bir şey kalmadı gibi görünüyor. %0.50 civarı bir yükseliş gerekiyor. Ama şu an son 3 günde piyasa böyle çok ufak ufak yükseliyor. Yani çünkü hacim düşük. Büyük yatırımcılar tatilde, onlar çok bir işlem yapmıyorlar ve sadece küçük yatırımcıların alımlarıyla, işlemleriyle piyasa yukarı gidiyor gibi görünüyor. Böyle düşük hacimli yükselişlerde biraz temkinli olmak lazım arkadaşlar. Bunu belirteyim. Çünkü büyük oyuncular geri döndüğünde genelde kar satışları olabilir. Nasdaq 100'e bakalım. Onda da yükseliş var ama henüz zirve seviyesine gelmiş sayılmaz. Hala oldukça aşağılarda bakın böyle alçalan tepeler var. Bu son zirvesini, yani şu son aralığın 11'inde yaptığı zirvesini yukarı geçemediği sürece hala tehlike geçmiş sayılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla Nasdaq 100'de bakın buradan tekrar satış yeme riski var. Direnç seviyemiz 25.827 dolar. Destek seviyemiz ise 24.770 dolar seviyeleri diyebiliriz arkadaşlar. Russell 2000'e bakalım. Russell 2000'de zirvesini aralığın 12'sinde yapmıştı. Sonra biraz geri çekildi ve şimdi tekrar yükseliyor. Ama bakın onda da 2600 direnç seviyesini yukarı geçemediği sürece baskılanmaya devam edebilir ve tehlike devam ediyor demektir arkadaşlar. VIX'e bakalım. VIX bakın bizim 14 dolarlık long işlem seviyesine gelmiş. Yani piyasada neredeyse hiç korku kalmadı diyebiliriz. VIX 14 dolar seviyelerini görüyorsa piyasa artık hiçbir şeyden korkmuyor. Herkes daha çok boğa moduna geçti demektir arkadaşlar. Ama VIX ne zamanki 14 doların altına geldiyse bakın bir süre böyle belki bir ay iki ay yatay seyredip sonrasında eninde sonunda mutlaka büyük bir olay oluyor ve çok güçlü yükselişler gelebiliyor. Dolayısıyla VIX bu seviyelerde diye çok temkini elden bırakmamak lazım. Evet, VIX uzun süre buralarda da kalabilir. Bakın daha önce 2023 yılında örneğin şurada Kasım ayından ta Mart ayına kadar, yani neredeyse 3-4 ay boyunca kalmış. Sonrasında 20 dolar seviyesine bir spike yapmış ve sonra tekrar geri çekilmiş ve bu seviyelerde Mayıs'tan Temmuz'a kadar bir iki ay daha kalmıştı. Dolayısıyla şimdi 14 dolar seviyesinin altına geldiğimiz için yine bu seviyelerde bir süre kalabiliriz. Yani piyasada korku kalmadı demek oluyor arkadaşlar. Artık kimsenin piyasanın düşüşünden korku kalmadığını gösteriyor. Ama özellikle böyle zamanlarda temkinli olmakta fayda var diyorum. Gelelim kriptoya. Kriptoda bir değişiklik yok maalesef. Hala bakın yön aşağı. Hala Bitcoin'de şu düşen trendini yukarı kırmış değiliz. Destek seviyemiz 83.000 ve 80.000 dolar seviyeleri Bitcoin'de. Direnç seviyemiz ise 90.000, 93.000 ve 98.000 seviyeleri, yani hareketli ortalamalar. Buralarda önemli destekler olacak şimdilik arkadaşlar. Ethereum'da aynı şekilde bakın henüz düşeni yukarı kırmamış.
Destek seviyemiz 2700, direnç seviyemiz 3174 dolar. Solana'da destek seviyemizin de altındayız. Şu son gördüğü dip seviyesi kaç dolardı? Bakalım şöyle 117 doları da görmüş. Dolayısıyla Solana bakın şöyle 110 dolar seviyelerine kadar da düşebilir arkadaşlar. Yani hala satış baskısı ve düşüş trendi devam ediyor. 110.000 önemli destek, direnç seviyemiz ise 140 dolar seviyesi olacak. Tabi haliyle MSTR da düşüyor. Bitcoin düştüğü için onda da düşüş trendi devam ediyor. Onda bakın pozitif uyumsuzluklar var demiştim. Şöyle gördüğünüz gibi hala pozitif uyumsuzluk var. Ama 135 dolar güçlü destek seviyesi, daha önce bahsetmiştim. Hala buralara kadar da düşme ihtimali var arkadaşlar. Uzun vadeli bakıyorsanız ben uzun vadede güzel seviyede olduğunu düşünüyorum. Bakın haftalık grafikte de aşırı satış bölgelerinde, yani uzun vadeli bakıyorsanız bence mantıklı yerlerde diye düşünüyorum. Çünkü altın ve gümüş sonsuza kadar yükselmeyecek elbette. Büyük balinalar altın ve gümüşten karını alıp sonrasında örneğin 2026 yılında belki Bitcoin ve kripto tarafına gelecekler. Bu sefer belki orası yükselecek. Böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla uzun vadede MSTR'ın iyi bir yerde olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Coinbase'de aynı şekilde bakın onda da pozitif uyumsuzluk devam ediyor. Destek seviyemiz 240 dolar demiştim. Şu an o destek seviyesinde aşağı geçmiş. Orada da tutunamazsa arkadaşlar bir sonraki destek 210 dolar seviyeleri olacak. Gelelim muhteşem 7 şirketlerine. Apple bugün biraz yükselmiş %0.76 kadar ve şu düşen trendini nihayet yukarı kırıyor gibi. Ama hacim oldukça düşük arkadaşlar. Dolayısıyla bu zayıf hacimle yapılan kırılmalara çok güvenmemek lazım. En azından 275 dolar üstü gün kapanışları görmek daha mantıklı olacaktır. 50 günlük hareketli ortalamasından destek alması güzel, iyi bir işaret. Yani tekrar şöyle 285 dolara doğru bir atak yapma ihtimali var. Güçlü destek seviyemiz 268 ve 265 dolar. Direnç seviyemiz ise 285 dolar. Microsoft'ta bakın şöyle hafif yükseliş devam ediyor. Çok bir değişiklik yok. Son paylaştığım videoda olduğu seviyelerde direnç seviyemiz 495, destek seviyemiz ise 465 ve 460 dolar aralığı. Nvidia'da şöyle bir düşen trendi var demiştim. O düşeni de yukarı kırdı, gayet güzel. Sonra 185 dolar seviyesinde de bir direnç var demiştim. O direnci de yukarı kırdı dün ve üstünde kapanışta yaptı. Bu da gayet güzel. Bakın hacim de fena değilmiş. Böyle yükseliş hacmi de gayet güzel. Dolayısıyla bir sonraki direnç şurası olacak arkadaşlar. 195 dolar. Şimdilik destek seviyelerimiz 183 ve 178 dolar. Buralar önemli destek seviyeleri olacak. Yani şu an için Nvidia'da yön yukarı devam ediyor gibi. Amazon'a bakalım. Amazon'da da bakın güzel bir toparlama oldu. Fena değil. Destek seviyemiz 221 dolar. Direnç seviyemiz 237. Bu 237 doları da yukarı geçmesi gerekiyor. Öncelikle bu seviyeyi yukarı geçemediği sürece fiyat baskılanmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Amazon hikayesi 2026 yılında değişebilir arkadaşlar. Belki yıl sonuna kadar da buralarda biraz sürünebilir. Ama 2026 yılında tekrardan bakın şöyle 260 dolar seviyelerine bir atak yapacağını düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu da yılın ilk yarısında olur. Yani Ocak ve Şubat aylarında olur diye düşünüyorum açıkçası. Meta'ya bakalım. Meta'da da 50 günlük hareketli ortalamayı yukarı kırmaya çalışıyor ama çok zayıf bir yükseliş var. Yani çok bir değişiklik olmamış son paylaştığım videodan beri. Destek seviyelerimiz 640 ve 600 dolar. Direnç seviyelerimiz ise 677 ve 690 dolar seviyeleri. Google'a bakalım. Google'da şöyle bir düşen trendi ve swing trade fırsatı var demiştim. Şimdi bu 21 günlük hareketli ortalamasından tekrar bakın şuradan altına geçmişti. Sonra yine üstüne geçti. Yani hala güçlü duruyor. 50 EMA'ya bile gelmeden tekrar toparlamaya girdi. Fena değil arkadaşlar. Hala Google'da yön yukarı. Bakın ana trend hala yukarı devam ediyor. Gayet güzel, sürekli pozitif haberler de geliyor şirketle ilgili. Bir tek Waymo dışında bildiğiniz gibi bu Amerika'da, Kaliforniya'da elektrik kesintileri olmuştu. Sonra Waymo'lar çalışamaz duruma gelmişti. Bu elektrik kesintilerinden dolayı bazı problemlerle karşılaşmışlardı. Trafik ışıklarını algılayamadıkları için kendilerini olduğu yerde kapatmış ve bu da tabii ki Google'ı etkileyebilir. Ama bununla ilgili şirket yine bir açıklama yaptı. Bu tarz böyle ani acil durumlarda ne tarz çözümler getirebiliriz diye bir yazılım güncellemesi yapacaklarını ve daha temkinli, daha hazırlıklı olacaklarını söylediler. Yani onu da çözecekler büyük ihtimal ama tabii ki Waymo'ların Tesla Robotaxi karşısında bu kadar güçsüz olduğunu görmek de açıkçası biraz düşündürücü. Tabii ki 340 dolar asıl hedefimiz. Google'da burası güçlü direnç. Ben hala buraları görebileceğini düşünüyorum. Belki Noel Baba rallisiyle bile görebiliriz. Yani 2026 yılına bile kalmadan o seviyeleri görebiliriz. Destek seviyelerimiz 292 ve 275 dolar. Direnç seviyelerimiz 328 ve 340 dolar seviyeleri. Tesla'ya bakalım. Tesla tüm zamanların zirve seviyesini yani 488 doları yukarı kırmakta zorlanıyor arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 işlem günüdür. Yani son 2 haftadır neredeyse burada takıldı. Bakın böyle 488 doları yukarı kırmakta zorlanıyor.
Daha önce de uyarmıştım. Bakın burası önemli bir direnç. Burayı kolay kolay belki yukarı geçemeyebilir. Göstergeler de aşırı alım bölgesinde. Dolayısıyla biraz temkinli olmakta fayda var. Ama buranın üstünde güçlü kapanışlar görürsek eğer 495-500 dolar gibi, o zaman bir sonraki direnç 563 ve 658 dolar seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Ama oralara gitmeden önce bakın böyle tekrar bir geri çekilme görürsek buna da şaşırmamak lazım. Yani uzun vadeli Tesla yatırımcısıysanız bir sorun yok. Ama kısa vadeli trade yapıyorsanız şuralarda temkinli olmanızda fayda var arkadaşlar. Destek seviyemiz 442 dolar. Direnç seviyemiz şu an olduğu yerler, yani 488-498 dolar seviyeleri. Gelelim diğer şirketlere. AMD'de de bakın böyle Nvidia'daki gibi bir düşen trendi vardı ve bunu şu an yukarı kırıyor gibi ama 50 günlük hareketli ortalamada takılmış ve hacim de çok güçlü değil. Bak şu kırılım güçlü bir hacimle olmamış. Dolayısıyla temkinli olmak lazım hala. Ben yine de en azından bir 220 dolar üstünü görmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çok büyük işlemler yapmamak lazım AMD'de. Bu yüzden en azından şu 220-225 dolar direnç seviyelerini yukarı geçtiğini görmek lazım. Gelelim Palantir'e. Palantir'de yön hala yukarı. Bakın Heikin Ashi mumlarımız yeşil. 821 EMA bulutumuz da yeşil. <clears throat> Pardon. Ve 200 dolar direnç seviyesini test etmiş neredeyse pazartesi günü. Ve şimdi tekrar oraya doğru yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla 200 dolar ve 207 dolar direnç seviyeleri. Burayı da yukarı geçerse 221 dolara kadar yükselmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Destek seviyemiz ise 180 ve 170 dolar seviyeleri. Gelelim CrowdStrike'a. CrowdStrike'da bakın mumlarımız hala kırmızı ve düşen trende devam ediyor. Destek seviyemiz 469 dolar demiştim. 470 seviyesi. Şu an o destekte tutunmaya çalışıyor. Ama burayı aşağı kırarsa o zaman arkadaşlar şöyle 440 dolar bir sonraki destek olacak. Orada da durmazsa bakın şu son Eylül ayında gördüğü dip seviyesi olan 400 dolara kadar bile geri çekilebilir arkadaşlar. CrowdStrike'ın ucuz bir hisse olmadığını unutmayın. Gayet güzel bir şirket ama ucuz bir hisse değil, pahalı bir hisse arkadaşlar. Dolayısıyla şu seviyede destek bulup bulmayacağı önemli. 200 günlük hareketli ortalamasına bakalım. O da 460 dolar seviyesindeymiş. Yani şu an olduğu yerden birazcık daha böyle aşağı gelebilir arkadaşlar. Daha önce Eylül ayında da 200 günlük hareketli ortalamasından destek bulmuştu. Yine bakın buralara kadar da gelebilir. 460 dolar seviyelerine kadar da gelebilir.
Direnç seviyelerimiz 490 ve 505 dolar seviyeleri. Broadcom'a bakalım. Broadcom 100 günlük hareketli ortalamasının biraz altından destek buldu. 324 dolar. Daha önce bahsetmiştim. Bakın şu yeşil bölge. Buradan destek buldu ve tekrar toparladı. Ama hala 50 günlük hareketli ortalamasını yukarı geçmiş değil. Yani 358 doları yukarı geçerse o zaman tehlike geçti sayılır. Tekrar yükseliyor deriz. Ama şu an için tehlikeler henüz geçmiş sayılmaz arkadaşlar. O yüzden hala temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Gayet güzel bir şirket, gayet sağlam, hiçbir sorun yok. Ama piyasa bu OpenAI ile yaptığı anlaşmayı çok beğenmedi. OpenAI'yı riskli gördükleri için. Dolayısıyla Broadcom'da böyle sert bir satış yemişti. Şimdi toparlıyor ama bu sadece bir tepki yükselişi de olabilir. Sonrasında buradan tekrar böyle satışlar görebiliriz. 50 günlük hareketli ortalama yukarı geçmediği sürece temkinli olmakta fayda var diyorum. Robinhood'a bakalım. Robinhood'da bir değişiklik yok. Son yaptığım videodan beri aynı seviyelerde işlem görüyor. Destek seviyemiz 114, direnç seviyelerimiz ise 125 ve 137 dolar seviyeleri. Uzun vadede beğendiğim güzel bir şirket. Hims Hearst'te de bir değişiklik yok. Satış trendi devam ediyor. 30, 32, 33 dolar önemli destek seviyeleri demiştim. Direnç seviyelerimiz ise 42 ve 45 dolar aralığı aynı şekilde kalmaya devam ediyor. Bakın şu son böyle yaptığı düşüşle beraber bakın burada da bir pozitif uyumsuzluk oluşuyor gibi. Ama belki şöyle tekrar 32-30 dolar seviyelerine kadar da geri çekilme devam edebilir. Eğer bu 32-35 dolar destek seviyesini koruyamazsa, yani burada tutunamazsa arkadaşlar, o zaman bakın bir sonraki güçlü destek 24-25 dolar aralığında, o zaman ta buralara kadar da düşüş olacaktır demektir arkadaşlar. Gelelim SoFi'ya. Bu arada HIMS'i beğenmeye devam ediyorum, onu söyleyeyim. Uzun vadede görüşümde bir değişiklik yok. SoFi'ya bakalım. SoFi'da da şöyle çok küçük bir yani kısa vadeli bir düşen trendimiz vardı. Bunu yukarı kırdı. Ama şu an 27.50 dolar 50 günlük hareketli ortalamasını yukarı kırmaya çalışıyor. Burada takıldı açıkçası biraz ve hacim de oldukça düşük. Dolayısıyla 27.50 üstü kapanışlar görmediğimiz sürece temkinli olmakta fayda var. Uzun vadede gayet sağlam, güzel bir şirket, beğenmeye devam ediyorum. Görüşümde hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. 34 dolar ve sonrasında da 44 dolarları da görecek bir şirket olduğunu düşünüyorum. Ama kısa vadede biraz temkinli olmak lazım. Eğer trade yapıyorsanız veya kısa vadeli işlem yapıyorsanız.
En güçlü destek seviyemiz 25 dolar. Direnç seviyelerimiz 27.50 ve sonrasında da şu 29.30 dolar aralığında bir direnç daha var. AppLovin 725 dolar tüm zamanların zirve seviyelerini yukarı geçmeye çalışıyor. Bakın burada şöyle 1, 2 ve şu an 3. Üçüncü bir deneme ile bu seviyeyi yukarı kırmaya çalışıyor. Şöyle aslında bir negatif uyumsuzluk da olmuş. Bakın burada bir negatif uyumsuzluk da var. Yani kritik bir yerdeyiz arkadaşlar. Bakın tüm zamanların zirvesindeyiz şu an. Kritik bir yerdeyiz ve negatif uyumsuzluk da var. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda var. Uzun vadede gayet güzel bir şirket. 1050 dolarları da göreceğini düşünüyorum uzun vadede. Ama kısa vadede geri çekilmeler olabilir arkadaşlar. Bu riski de göz ardı etmemek lazım. Destek seviyelerimiz 677, 635 ve 620 dolar seviyeleri. Şu an olduğu yer yani 725 dolar önemli bir direnç. Burayı da yukarı geçerse 750 dolar seviyesi ve sonrasında da 800 dolar seviyesinde bir sonraki dirençler olacak arkadaşlar. Rocket Lab'e bakalım. Rocket Lab gayet güzel sert bir yükseliş yaptı. Şu geçtiğimiz bir ay boyunca ta Aralık ayının başından gayet güzel bir toparlama yaptı. 40 dolar seviyelerinden 76 hatta 79-80 doları da görmüş dün. Gayet güzel 40 dolar seviyelerinden alanlar neredeyse %100'e yakın bir yükseliş yakaladılar sadece bir ay içinde. Dolayısıyla bakın bir ayda %100'lük bir yükseliş yapan hissede artık biraz dinlenme zamanı gelmiş olabilir arkadaşlar. 73-74 dolar zirve seviyemiz var demiştim. Burayı yukarı geçerse ve üstünde kapanışlar yaparsa 82 dolar bir sonraki direnç seviyesi olacak demiştim. Bakın oraya kadar da gidebilir ama buralardan bakın yüklü alımlar yapmamak lazım diye düşünüyorum. Oldukça tehlikeli bir yer. Çünkü buralardan bir düzeltme görme ihtimali var. Belki büyük yatırımcılar ufak kar alımları yapabilir. Yani böyle geri çekilmeler görme ihtimalimiz de var. Uzun vadede gayet güzel bir şirket. Ben uzun vadede 100 dolar küsuru da göreceğini düşünüyorum. Yani 100 dolar üstünü göreceğini düşünüyorum. Ama kısa vadede bakın aşırı alım bölgelerindeyiz. Dolayısıyla artık biraz temkinli olma zamanları diye düşünüyorum. EOS'ye bakalım. EOS'de ne demiştim? Şöyle 11 dolar ile pardon şu 12.20 destek seviyemiz demiştim. Orası ve 11 dolar aralığı önemli bir destek. Eğer buralara gelirse buralardan alıcı olurum diye bakın şu an artık buralara geldi sayılır. Şu an 12 dolarda Ama 12 dolardan 11 dolara kadar da düşebilir arkadaşlar. Şu an olduğu yer 100 günlük hareketli ortalaması. Dolayısıyla önemli bir destek seviyesi. Daha önce Kasım 21'de nereyi görmüştü? 11.96 pardon 11.58 doları da görmüştü. Dolayısıyla 11.5 ve 11 dolar seviyeleri en güçlü destek seviyeleri. Uzun vadeli bakıyorsanız bence uzun vadede alım yapmak için yine fena yerlerde değil, güzel yerlere geldi diyebilirim. Uzun vadede hedefim 30 küsür dolar seviyeleri arkadaşlar. Yani şu an olduğu yerden gayet güzel yükseliş potansiyeli var demek. Önümüzdeki yıllarda özellikle enerjiye olan talebi göz önünde bulundurursak EOS'de güzel bir yatırım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Şu an olduğu yerden 30 küsür dolara giderse %170 civarı bir yükseliş potansiyeli var demek arkadaşlar. Gelelim Constellation Energy'ye. Constellation Energy'de bakın 50 günlük hareketli ortalamasında işlem görüyor. Ta son bir aydır uzun bir süredir bu seviyelerde, yani 340 dolar ile 380 dolar aralığında gidip geliyor. Burada uzun bir konsolidasyon süreci var. Böyle konsolidasyon süreçleri gayet güzel, sağlıklı süreçler arkadaşlar. Sonrasında genelde bir haber ile veya bir gelişme ile çok sert ralliler gelebilir. Böyle uzun konsolidasyon süreçlerinden sonra bakın sonrasında birden böyle sert yükselişler gelebilir. Dolayısıyla Constellation Energy'de de böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Özellikle enerjiye olan talebi göz önünde bulundurursak yine 2026 yılında gayet güçlü yükseliş potansiyeli olan bir hisse. 470 dolar hedefim devam ediyor. Yani şu an olduğu yerden en azından bir %30 civarı yükseliş potansiyeli var demek arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.